Ki bugün üzücü bir haberi paylaşmak için karşınızdayım. Yani bizim dönemin yıldızlarından biriydi. Ahu Tuğba vefat etti. Kızı naaşını Türkiye'ye getirmek istiyor ama Ahu Tuğba'nın naaşını nasıl Türkiye'ye getiririz diye. Şu saat itibariyle gelinen noktayı söyleyeyim. Burada ilk defa böyle bir şey oluyor. Bir ünlü için herkes seferber oldu. Niye? Dobra dobraydı, lafını esirgemezdi. Kişinin yanlışını yüzüne söylerdi. O derece imrenilen, kıskanılan bir yıldızdı. Ahu Tuğba o uçağa binemedi ama kader naaşı o uçakla Türkiye'ye gelecek. Mekanı cennet olsun. Sevgili dostlar, hepinize bir kez daha merhaba. Kirli sakalım ve siyah kıyafetim için kusura bakmayın çünkü bugün üzücü bir haberi paylaşmak için karşınızdayım. Magazin Gazetecileri Derneği eski başkanlarından sevgili Nurettin Soydan'ın kurduğu bir WhatsApp grubumuz var. Magazin Tarihi adlı bir WhatsApp grubu. Emekli ya da aktif birçok magazin gazetecisi bu grubun üyesi. Bu grupta sevgili meslektaşım Hakan Solaker, Ahu Tuğba'nın vefat ettiğine dair bilgi aldığını, bunu teyit etmeye çalıştığını yazdığında bir Eylül pazartesi akşamı saat on dokuz sıfır beşti. Yani hepimizin yakından tanıdığı bir oyuncudur Ahu Tuğba. Yani siz seyirci olarak e, takip edip tanımışsınızdır. E, Ahu Tuğba ile ben seksen bir yılında magazin muhabirliğine başlayan biri olarak onun aktif yıllarını ben de muhabir olarak geçirdim. Yani bizim dönemin yıldızlarından biriydi. Tıpkı Serpil Çakmaklı, tıp, tıpkı Banu Alkan, tıpkı Müjde Ar gibi. Neyse oraya ayrıca döneceğim. Çok geçmeden Hakan maalesef aldığı bilginin doğru olduğunu yazdı. Daha sonra e, kızı Angelik'le görüşen e, arkadaşlar paylaşmaya başladılar bu WhatsApp grubunda aldıkları bilgileri. Yazılanların özeti şuydu. Ahu Tuğba vefat etti. Kızı naaşını Türkiye'ye getirmek istiyor. Ama bu masraflı bir iş. Buna bütçesi yetmediği için çaresiz. Biz ne yapabiliriz? Çünkü sadece cenazesinin nakli yirmi bin dolar tutuyormuş. Yani geç saatlere kadar Nurettin Soydan, Hakan Solaker, sevgili Burhan Akdağ ve daha birçok arkadaşımız seferber oldular. Etkili ve yetkili kişilerle görüşüp bu sorunu nasıl çözeriz? Ahu Tuğba'nın naaşını nasıl Türkiye'ye getiririz diye. Şu saat itibariyle gelinen noktayı söyleyeyim. Eski Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, AK Parti Milletvekili Osman Gökçek, Sinema Genel Müdürü Birol Güven devreye girdi. İş insanı Cemal Kalyoncu oyuncunun cenaze masraflarını üstlendi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi defin için gerekli hazırlıkları ve mezarı hazırladı. Son durum bu. Arkadaşlar, Magazin Tarihi adlı WhatsApp grubu yıllardır var. Burada ilk defa böyle bir şey oluyor. Bir ünlü için herkes seferber oldu. Niye? Bunun bir nedeni var. Çünkü Ahu Tuğba tanıdıklarım arasında magazincilerle diyaloğu en iyi ünlüydü. Dobra dobraydı, lafını esirgemezdi. Kişinin yanlışını yüzüne söylerdi. Hakkında yalan yanlış haber yapanları bile mahkemeye vermez. Bazıları gibi de mafyaya havale edip ayağından vurdurmazdı ya da dövdürmezdi. Yani böyle de bir delikanlı yanı vardı. Onun yazdın ama bu haber böyle yalan, böyle yanlış diye kişinin kendisine söylerdi. Böyle de bir tarafı var. Zeki Müren'in reklamın iyisi kötüsü olmaz sözü gibi Ahu Tuğba'nın da kapak olduğu hafta sonunda çıkan bir açıklaması hali hafızamda. Orada dediği laf şuydu Ahu Tuğba'nın. Reklam için çiğ tavuk bile yerim. Ahu Tuğba'nın dönemi yıldızları arasında ailesinin ekonomik durumu çok iyi olan tek oyuncu olmasına rağmen şov dünyasının kurallarını bilerek ve ona göre oynayacağını gösteren tipik bir analizdi bu. Şimdi Wikipedia'da yazıyor hangi okulda okuduğu, Beyoğlu'nda gezerken ortaokul öğrencisi olduğu yıllarda ünlü yönetmen Metin Erksan'ın onu görüp etkilenip oyuncu yaptığı, bunlar bilinen şeyler. Ahu Tuğba'nın on evlilik yaptığı da Wikipedia'da var. Bunlar da bilinen şeyler. Ahu Tuğba niye on evlilik yaptığını açıklarken dediği bir laf var. Ben birileri gibi yapmadım. Sevdiğim ve birlikte yaşamak istediğim her insanla nikah kıydım. Bu nevi şahsına münhasır olduğunu gösteren bir yanı Ahu Tuğba'nın. Ahu Tuğba sadece oyunculuk da yapmadı. Sahneye de çıktı. Hatta az solistlerin aradığı solistlerden biriydi. <laughs> Hiç unutmuyorum. Ahu Tuğba şov için atla sahneye çıkıyordu. Heybetli bir kadın, bir de at üstünde. Şimdi sahneler küçük. Yani o küçük sahnede atın takır takır gezmesi tabii olay oluyordu. Ee, bu at günün birinde gazinonun en ön masasında oturan bir mafya babasının masasına e, defi hacette bulunduğu için <laughs> Ahu Tuğba o şova son vermişti. Ahu Tuğba bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Öksüzlerle başladığı sinemayı iki bin altıda Meçhule Gidenler adlı filmle noktalandırdı. O tarihten sonra filmi yok. Arada onlarca film çekti. O dönemin en popüler yıldızlarından biriydi. Banu Alkan ve Serpil Çakmaklı ile aynı dönemi yıldızıdır. Ee, Ahu Tuğba onlardan daha uzun boyludur. Unutmadığım, aklımda iz bırakan bir olaydır. Marmaris'te o zamanlar Kenan Evren devlet başkanı iken e, iddialı bir Marmaris Festivali yapılıyordu. Bütün E, medya mensupları olarak o festivali takip ediyorduk. Hiç unutmuyorum. E, Martı Otel'in plajında Ahu Tuğba, Serpil Çakmaklı ve e, Banu Alkan'ın e, mayo ya da bikini ile üçlü bir arada fotoğrafını çekiyoruz plajda. E, malum plaj kum, zemin. Ahu ortalarında, <clears throat> Banu Alkan ve Serpil Çakmaklı yanlarında. E, herkes önden fotoğraf çekerken ben arkadan bir fotoğraf çektim. Olay oldu çünkü Ahu Tuğba'nın e, ayakları yerde dümdüz kuma basıyor. Banu Alkan e, yani ayak parmaklarının, hatta baş parmaklarının üstüne kadar böyle tünedi. Ahu Tuğba ile aynı boya gelebilmek için. E, Serpil Çakmaklı e, da onun kadar e, iki ayağının üstüne, parmaklarının üstüne e, tünedi. Ama yine de e, aynı boya gelmediler. Yani o derece imrenilen, kıskanılan bir yıldızdı. Şimdi vefat ettiği gece kızıyla görüşen magazinkolik nokta com bir haber yaptı. Kızı Angelik Ahu Tuğba'nın son dakikalarını, yani son dönemlerini şöyle anlattı. Annem geçirdiği trafik kazasından sonra bir türlü toparlanamayınca bu astımını tetikledi. Koa hastasıydı aynı zamanda. on gündür uyuyamıyordu. Gece işten döndüğümde kontrol ettim, uyuyordu. Sabah baktım, baktığımda ise annemin nefes alamadığını fark ettim. Son nefesini vermiş oldu Miami'de. Şimdi Ahu Tuğba'nın vefatından sonra e, ortaya çıkan bir video var. E, kısa bir video. O videoda e, sanıyorum bir cenazede çekilmiş. Hayat rüya gibi, bir varsın bir yoksun Allah'ın takdiri. Dünyada en büyük olay gençlik ve sağlık. Ne para ne pul hiç önemi yok. İnsanların insanları kırmayacaksınız. Yaptığınız iyiliklerle dolu bir dünya bırakacaksınız. Gerisi boş. Kimsenin ölümden ders aldığı yok. Çok vicdansız olmuş insanoğlu. Vicdanımızı, acılarımızı, hissiyatımızı kaybediyoruz. Ama her canlı bir gün ölümü tadacaktır diye bir açıklama. İşte gerçekte bu Ahu Tuğba'nın da vadesi buraya kadarmış. Şimdi e, Ahu Tuğba'nın vefat ettiği gece, şimdi sevgili Ahu Tuğba'nın vefat ettiği gece gazeteci Olcay Ünal Sert e, bizim o magazin tarihi WhatsApp grubunda onunla Cuma günü yaptıkları e, görüşmenin detaylarını aktardı. Daha doğrusu önce yazışmalarını, Cuma günkü yazışmalarını aktardı. Takdir edersiniz ki e, burada paylaşamam onu ama e, Olcay'ın yaz, o, orada bahsettiği bir şey çok e, kaderin cilvesini gösteriyor. E, yaz başında Ahu Tuğba Olcay Ünal Sert'e diyor ki ya bizim Bodrum'da bir yazlık var. E, sen O da git bu yaz tatil yap. O da siz yoksanız ben niye tek başıma orada tatil yapayım falan diye e, muhabbet ediyorlar. Ahu Tuğba da ben gelmek istiyorum ama uçağa binemiyorum. İyileşirsem, kısmetse iyileşirsem uçağa binip geleceğim. Hatta şeyi konuşuyorlar işte gemiyle gelsen ne kadar sürer? Ahu Tuğba diyor gemiyle gelsem bir ay sürer herhalde falan yolculuk diyor. Ahu Tuğba o uçağa binemedi ama kader naaşı o uçakla Türkiye'ye gelecek. Mekanı cennet olsun. Kızına Allah sabır versin. Ailesinin diğer üyelerine ve sevenlerine sabır diliyorum. E, magazin gazetecilerinin, yani bizim kuşağın e, muhabirleri işte kimler bunlar? Nurettin Soydan, e, Burhan Akdağ, Savaş Kalafat, Bilal Özbilge, e, Hakan Solaker, e, aklıma gelenler bunlar. Olcay Ünal Sert bizim kuşaktan sonra ama e, bütün arkadaşların bu çabasına, vefasına şapka çıkarıyorum. E, ya Burhan'ın yazdığı gibi, Burhan Akdağ'ın en son yazdığı gibi e, bu gece anladım ki e, ben ölürsem ortada kalmayacağım, herkes bana sahip çıkacak. Hiçbir ölü ortada kalmıyor ama şanına yakışır bir e, vedada herkes hak ediyor. Ahu Tuğba da birkaç gün içinde Türkiye'ye gelir, bir tören düzenlenir ve e, ardından e, İstanbul'da kendi vatanında toprağa verilir. İnşallah huzur içinde uyur.